Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak, Ay burcu Oğlak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Oğlak burcu. Bakalım bir hafta içinde 12 Mayıs ve sonrası senin için geçerlidir. Seni neler bekliyor sevgili Oğlak burcu? İlk kartımı aldım. Değnek altılısıyla bir başladık arkadaşlar. Bakalım neler olacak diyelim. İkinci kartımız şeytan. Senin kartında geldi. Kart kılıç beşlisi. Kartların hepsini açalım. Ve bu şekilde yorumlara devam edelim arkadaşlar. Kupa altılısı İmparatoriçe. Burada sen çok böyle sıkı bir hak arayışı var sevgili Oğlak Burcu. Yani bu hafta birileri senden korkabilir açıkçası. Bakalım enerji akışında neler gelecek diyelim. Kupa beşlisi. Birazcık daha karıştıracağım arkadaşlar. Önce dikkat etmen gereken kılıç kraliçesi, kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Bir dakika, çok enteresan oldu, bir dakika. Şöyle alalım. Son iki kart daha alacağım. Zaten kendisi direkt döndü arkadaşlar. Kılıç yedilisi. Şimdi sevgili Oğlak Burcu, bu bir haftalık süre içerisinde öncesinde dikkat etmen gereken etkileri söylüyorum ki hani bunlar neden var olacak diye değil. Enerji akışı bu şekilde, hani böyle hislere düşersen ya da böyle durumlar içerisinde olursan lütfen çok dikkatli ol. Aldatılma, kandırılma, ihanet, ama bu her şey olabilir. Yani para konuları da çok hakim olduğu için dolandırıcılık çok arttı arkadaşlar biliyorsunuz. Yani seni bankadan arıyorum, işte şuradan arıyorum, buradan arıyorum deyip de çok dikkat edin. Gerçekten çok dikkat edin arkadaşlar. Banka ile olan işlerini mesela online yapmamaya, yani ne bileyim hani birebir gidip bankayla görüşmeye dikkat et. Yani parayla ilgili her türlü konuya dikkat et. Hesapların, kitapların, yani burada sıkı bir aldatılma, kandırılma var açıkçası. Ayrıyetten kendinin gölge tarafına düşme. Yani burada şeytan kartı senin kartındır biliyorsun. Yani tam bir uyarı kartıdır. Kendi gölge tarafına düşmemeye çok dikkat et sevgili Oğlak Burcu. Çünkü bu hafta birilerini yaralamak isteyebilirsin. Aynı şekilde birileri de seni yaralamak isteyebilir. Çünkü burada geçmiş konular böyle birazcık senin aklını, zihnini çok böyle bir meşgul edebilir. Ciddi öfke patlamaları yaşayabilirsin. Yani durduk yere bile böyle, özellikle dişil enerjiler arkadaşlar. Yani burada şimdi Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe, Azize. Şimdi bak Oğlak Burcu, kendi gölge tarafına dikkat et dedim ya. Bak hislerin çok yüksek olacak. Hislerin, gördüğün mesajlar, rüyalar o kadar çok yüksek olacak ki. Fakat geçmişle bugün, yani bak geçmişte yaşadığın haksızlığı düşünüp birine karşı çok büyük öfke besleyebilirsin. İstemeden birini kırabilirsin, incitebilirsin. Hani istemeden hata yapan birine bile ders vermek isteyebilirsin. Yani burada gerçekten hem birine ders vermek bunlara karşı dikkat edelim arkadaşlar. Yani kısaca böyle özetleyeyim. Kendi gölge tarafına düşme, kendine de zarar verme. Yani ne başkasına zarar ver ne de kendine zarar ver sevgili Oğlak Burcu. Çünkü bu da nasıl biliyor musun? Aslında hayatında pek çok şey düzeliyor.
Çok güzel etkiler var. İlişkilerin düzeliyor. Geçmişte sana hata yapan insanlar, kişiler, durumlar varsa bunlar hatalarını düzeltip çok daha sağlıklı bir şekilde yola devam etme durumları var. Senin sağlıklı bir şekilde yola devam etme durumların var. Ama hani mesela bir şey oluyor, onu yanlış bile anlayabilirsin. Bak bu enerjiler akacak. Ama şimdi ne oldu? Bunu öğrendin. Bu hisler sana geldiği zaman daha dikkatli olacaksın. Hani böyle ani bir patlama, öfke patlamaları olabilir. Kaybettiklerine çok odaklanabilirsin. Bakın hala uyarılara devam ediyorum. Kaybettiklerine çok odaklanabilirsin. Dikkat et. Şimdi burada seni bekleyen çok güzel bir başarı var. Geçtiğimiz altılı vadelerdir ve beşli vadelerdir. 6-5 vurgusu çok baskın arkadaşlar. Evet, 6 çok baskın. 6 ay 6 yıl. Yine önümüzdeki 6 hafta, ayın 6'sı 16'sı 26'sı, yani ateş, su, toprak arkadaşlar. Hava okey. Su yok. Su da var. Evet, su da var. Şimdi neyse, bu vadelerdir böyle hani emek verdiğim, emeklerimin karşılığını alamadım, hüsrana uğradım. Bu olay yüzünden ya da bu kişiler yüzünden kaybettiğim bir şeyler tam olarak istediğim gibi gitmedi. Olaylar, kişiler, durumlar, nedenler ne olursa olsun hiç fark etmez. Bu hafta toparlamak isteyip de toparlayamadığın işleri toparlamak noktasında oldukça şanslı olacaksın. Şimdi ben buradaki aşıklar kartını çok büyütüyorum. Bak bolluğun yüksek, bereketin yüksek. Seni gerçekten büyük bir zenginliğe, bak hislerine çok dikkat et dedim ya. Arkadaşlar orayı tamamlayacağım, merak etmeyin. Hislerine çok dikkat et dedim ya. Kalbin seni nereye götürüyorsa gerçekten oraya git ki zaten öyle yapacaksın. Bunu uyaracağım. Bu daha çok senin kendi gölgen. Yani hırsların, nefsi hareketler, nefsi tutumlar, kaçak oynamalar. Karşı taraf sana bunu yapabilir. Sen de bu hislere bürünebilirsin. Ama şimdi dinledin, bürünmeyeceksin. Şimdi bak hislerini çok dinle, dinle dedim ya, aldığın mesajlara, rüyalara çok dikkat et. Temiz enerjilerde, iyi niyetlerde kalmak çok önemli. Ana mesaj bu senin için. Ve burada bak diyor ki atmış olduğun küçücük bir adım uzun vadede seni o kadar güzel bir başarıya götürecek ki bak bereketin artıyor, bolluğun artıyor. Evet, burada parayla ilgili bir şeyler yetemiyor. Hani tam böyle odaklandığım bir şeyleri halledeceğim derken yakınların, çevren, böyle nasıl denir bu? Geçmişte yarım kalan bir konu, bir sağlık konusu, maddi manevi yakınların ya da tanıdığın kişilere, bu belki bir evcil hayvanın da olabilir sevgili Oğlak Burcu. Onlara böyle bir harcadığın zaman emek var. Bu seni çok yıpratıyor. Ama sakin ol, dengeli ol, kavga, gürültü sakın, yani nefsi hareket. Yani en sevdiğim kelime bu zaten. Nefsi hareket etmemeye lütfen çok dikkat et. Bunun dışında diyor ki bak analitik zekasını kullansın. Zekan çok yüksek olacak. Sivri zeka diyorum ya arkadaşlar. Sivri zeka, mühendis zekalı diyebilirsin. Sivri zekalı diyebilirsin. O sivri zekayı ben çok seviyorum zaten. Bunlar çok yüksek olacak. Birazcık böyle katı kuralcı olabilirsin. Bak buna da dikkat et.
Onun dışında hani böyle olayları çözmeye, pratik çözmeye, şifalanma, şifalandırma, köklerden gelen, geçmişten gelen sorunların, bağımlılıklarından kurtulma ile ilgili çok güzel etki altında olacaksın. Yani burada yeteneklerini açığa çıkartma ile ilgili ama şeytan kılıç yedilisi, hani ortada hiçbir şey yokken bile kendi kendine bir şeyleri kurabilirsin. Kurabilirsin. İlişkine bile zarar verebilirsin. Aldatmıyordur, aldatıyor diyebilirsin. Hani fazla böyle, şimdi bakın altı vurgusu da çok baskın ya arkadaşlar. Altı vurgusu da çok baskın ya. Sağlam şüpheci olabilirsin. Bak hisler o kadar çok yoğun olacak ki. Hani şey diyoruz ya işte duvarın arkasındakini bile hissedebilirsin. Negatif alanlara dahil olmamaya çok dikkat et sevgili Oğlak Burcu, tamam mı? Onun dışında bak dengede kaldığın sürece zaten bir başarıyla, bir şeyin tamamlanması, dış görünüşünle alakalı bazı yenilikler yapabilirsin. Doğada spora başlayabilirsin. Yapmayan arkadaşlarım için söylüyorum. Böyle kendinle ilgili, bedeninle ilgili güzel başlangıçlar içerisinde olacağını söylüyor. Çocukları olan arkadaşlarım, kupa altılısı, Evet, burada anne olan, çocukları olan arkadaşlarım özellikle böyle çocuklarla ilgili birazcık problemler olabilir ama bu hafta itibariyle özellikle bu 2-3 gün sonrasında bunların çok daha hafiflediğini görmeye başlıyor olacaksın. Yani güzel etkiler var, güzel etkiler var. Ama hani burada yani o gölge tarafına dikkat ettiğin sürece, bakış açını değiştirdiğin sürece gayet güzel. Yani seni doğru yola götürebilecek bir etki altındasın. Sadece bu kılıç yedilisini ve şeytanı hiç hafife alamıyorum arkadaşlar. Yani burada aldatılma, kandırılma her türlü noktaya lütfen çok dikkat edin. Bankadan örnek verdim ama gerçekten öyle. Yani dikkat edin arkadaşlar. Çok iyi teyit isteyin ama her şeyi yapabiliyorlar artık biliyorsunuz. Bunlara karşı dikkat edin arkadaşlar. Yani burada seni duygusal olarak tatmin etmeyen bir şey var. Bir aldatılma, bir kandırılmanın içindeysen bunu da zaten fark edeceksin. Birilerine ve bir şeylere fazla emek verdiğini de fark edip asıl kendi hedefine doğru gitmek var sevgili Oğlak Burcu. Peki o zaman bakalım. Peki bir diğer etkiden baktığımızda tutkular da çok yoğun olabilir arkadaşlar. Tutkular. İşine kullanabilirsin bu tutkuyu, aşkına kullanabilirsin. Ama bakın her şeyin gölge tarafı vardır. Hani şey deriz ya, her şeyin fazlası zarar. Azı da zarar, fazlası da zarar. O yüzden denge çok önemlidir. Hemen bakalım Oğlak Burcu arkadaşım için. Tabii bu iş yerinde özellikle yaşamış olduğun sorunlar, sıkıntılar varsa, hani burada senin yapmadığın bir şeyi sen yapmışsın gibi gösterebilirler. Fakat bu durumda geçici. Hani burada fazla telaş, abartı, bunlara karşı dikkat et lütfen.
Ya burada seni kandıran kim varsa, ne varsa bunları bitireceksin. Peki. Gidiyorsun yani. Sen beni tatmin etmiyorsun, gidiyorsun. Bak burada benzer olayların tekrarı var arkadaşlar. Tekerrür, başa sarma olayların tekrar etmesi, kısır döngü. İşte diyor ki bak orada temizlemen gereken bir şey var. Ay kartı ilk kez bu seride sende geldi. Bakın ne söylemiştim arkadaşlar burada. Sezgilerin artması, yol gösterici rüyalar, bilinçaltınla ilgili konular. Ama bakın yol gösterici haberci rüyalar olabilir. Rüyalar çok önemlidir arkadaşlar. Yani rüyalar asla fal değildir. Rüyalar çok çok önemlidir. Ama şöyle bir durum var. Bilinçaltında korkuların, kaygıların varsa, çocukluk travmaların varsa mesela onlar da açığa çıkabilir. Hani o yüzden rüyaya, uykuya yatmadan önce çok güzel dualar ederiz ya. Yani kendimizi arındırmak, güzel dualarda bulunmak, güzel niyetlerde bulunmak, temiz alanda olmak çok önemlidir. Hani yanıltıcı şeylere karşı da dikkat et lütfen. Ve güneş kartı iyileşmek, karanlıktan aydınlığa çıkmak, egosal benliğini koruma içgüdüsü dedi. Buraya bir şifa da aktı ve yuva. Ailevi mevzular, yuva kurma isteği, aynı çatı altında olmak dedi. Bu konularda senin gündeminde olacakmış bu hafta. Her şey o güzel kalbine göre olsun sevgili Oğlak Burcu. Yorum kısmına bak, güneş emojisi koyabilirsin mesela. Güzellikleri kendine çekmek için. İstersen mavi yeşil kalp koyabilirsin ya da bu hafta için çok güzel bir olumlama yazabilirsin ki güzel enerjiler aktif olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.